Kritik bir günü daha geride bıraktık. Herkese merhabalar. Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Borsa İstanbul'umuzun detaylı bir çalışmasını ve yine çok istenen SASA, MIATK, TÜPRAŞ ve Astor'un kritik analizlerini sizlerle buluşturacağız. Listede artık bir değişiklik yapma vakti de geldi arkadaşlar. Yavaş yavaş yeni hisselerle ilgili de çalışmalarımız gelecek. Bu anlamda bu videonun altına hangi hisselerle ilgili çalışma yapmamızı istiyorsanız belirtebilirsiniz diyelim. Onun dışında bu video beğeni gelirse de çok çok mutlu oluruz. Katıl özel yayınlarımız da devam ediyor. Özellikle bu hafta içerisinde %10'a yakınlık bir kar marjına ulaştık. Birisi Petkim idi. Petkim'de yukarı yönlü şu hareketliliğin tamamında yer aldık ve iğne uçlarıyla beraber %7'lik bir karı endeksin yükselmediği bir dönemde elde etmiş olduk. Bunu öncelikle belirtmek istiyorum. Katıla üye olmak için aşağıdaki linkten erişim sağlayabilirsiniz. Bir kahve parasını aylık trade hisseleri veriyoruz. Bugünkü yayında 22.00'da. Onun dışında endekste neler oluyor? Aslında her şey güzel ilerliyor. Yani ne anlamda? Konjonktürel anlamda. Birincisi Halkbank davası. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın söylemlerine baktığımız zaman da o konuda bayağı bir ilerlediğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Onun dışında da bu İsrail-Filistin olayı da bu sabah geldi. O tarafta da aslında sabah coşkulu bir açılış emaresi vardı. Sonradan negatife döndük. Şimdi ne oluyor? Bu kadar insider'ın döndüğü Borsa İstanbul'da acaba bilmediğimiz bir şeyin fiyatlanma ihtimali var mı? Yok mu? Bunu konuşuyoruz. Vade sonunda değil, bir şey de değil. Ancak bu ay içerisindeki gündemin yoğun olduğunu da söyleyelim. Faiz kararı var. Dava süreçlerinin kararları var. Bu anlamda da piyasa burayı da takip etmek istiyor görüntüsü mevcut. Biz endeks tarafında 10.700 seviyeleri, 10.712 seviyelerini zaten söylüyorduk. Tam temaslarla hala burada tutunma çabasının olduğunu görebilmekteyiz. Önemli seviyeler, hacimsiz bir cuma kapanışı olacağını düşünüyorum. Ya 10.700, 10.637 artık son stop seviyeleri olarak karşımıza çıkmakta. Bunu belirtmiş olalım. Bunun haricinde SASA'yla başlayacağım. SASA'da hala hiçbir şekilde konsolide şeyi yok, emaresi yok. Bugün gün içerisinde bir tepki hareketi gerçekleştirdi. 5 günlük hareketli ortalamaya kadar. Sadece o kadar arkadaşlar. Onun haricinde burada Destek seviyeleri çalışmıyor. Hala cılız bir görüntü var. Hacimli düşüş var. Maalesef başladığı noktaya geri döndü. Biz stopumuzu şu 4.79'dan kısa vade için momentum stopu çalıştırmıştık. Orta vade stopta 4.43'te zaten çalışmıştık. İşte stopun çalıştırma motivasyonu burada arkadaşlar. Oyunda kaldık. İşte katıldı olsun, diğer hisselerde olsun işlemlerde hem şu düşüşü yemedik hem de diğer işlemlerde kar peşinde koşmaya devam edebildik. Devam edeceğiz incelemeye. Hafta sonu her bir hisseyle beraber Sasa'nın da detaylı bir çalışmasını yapıyor olacağız, bunu belirtelim. MIATK'da biliyorsunuz bir tepki hareketi bekliyorduk. O tepki hareketinin 2 günlük süreçte geldiğini görebilmekteyiz. Özellikle bugünkü hareket şu doji mumu pozitif anlamdaki bir doji mumu, ancak yine direnç anlamında 5 günlük hareketli ortalamanın karşısına çıktığını söyleyelim. Bu anlamda da yarınki kapanış bence çok önemli. En azından 40.14 seviyesi ve üstündeki bir kapanış durumunun olumlu olacağını da belirtmiş olalım MIATK içinde. Astor'la devam ediyorum. Astor Enerji'de benim düşüş bölgem 90 liralar biliyorsunuz. Tepki hareketleri ancak gelmeye başladı. 5 günlük ortalama bu anlamda güzel çalıştığını da belirtelim. Bu noktada 90 liraları bir görelim yani neler olacak. Buralardan önemli trend çünkü burası. Buradan bir tepki gelecek mi? Uygun yer burası mı? Hep beraber görmüş olacağız. Eğer ki şöyle 92-90 seviyeleri üstündeki kapanış durumlarını Cuma günü gösterirse de ekstra olarak kısa vadede bir momentum artışı bekleyebiliriz. Tüpraş son hissemiz. Bu noktada bir onay sürecindeydik. 177 bakın. Özür diliyorum. Şunu çekecektim, yeşil şeyim. Şöyle gelsen seni silelim hatta. Tamamdır. 177.8 seviyesi önemli. Risk alabilecek arkadaşların son stop noktası dediğimiz seviyeden temasla beraber alımın geldiğini gördük. Bugün de yukarı yönlü tepki hareketleriyle tekrardan bir dirençleri denediğini gözlemlemekteyiz. Şu an için bir sıkıntısı yok. Yine diğer hisselere nazaran tepki verebildiğini görüyoruz. Ancak kısa vadede hala pozitif bölgeye de geçmiş değil. Momentum hala cılız durmakta. Bu anlamda yarın 183.5 seviyesini takip edelim. Stop seviyesi yine 177.8 seviyesinde tutabiliriz. Kısa vade için ise bu seviye 181.2 seviyesi olarak belirleyelim. Ve bu şekilde de Perşembe gününü kapatalım. Dediğim gibi yarınki kapanıştan sonra hafta sonu detaylı bir her hisse için çalışma planlıyorum. Yeni hisselerde yolda, katıla özelde yeni videomuz 22.00'da diyerekten çalışmamızı bitirmiş olalım. Bir başka videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.